Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz sesini kıssam iyi olur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, biliyorsunuz ben seri çekmiyorum. Yeni atacağım bu seriyi. Seriyi diyecektim. Seriyi. Nasıl olacak biliyor musunuz şimdi serimiz? Ben birazdan anlatacağım. Bizim şimdi arkadaşımız var. Ben onun yerinde çalışıyorum. Tamam mı? Benim bir tane böyle bir tovaşım var. Ailem falan var işte. Kardeşim var. Bir dakika.
Bugün bizim dizi var mıydı?
Evet.
E biz ne yapıyoruz ya? Hiç bakmıyoruz.
Arkadaşlar annem konuşuyor şu an. Sesin gidiyor anne. Bugün ya sahipsizler vardı. Anne bitmiştir. Anne zaten daha yeni başlamış. iki üç bölüm atlamış.
Star'da mıydı?
Star. Ama dışarıdan şimdi bakar. Basit benim. Şu an araç bize bakın. Bir. Bir iki. Kanka ben geldim. Hoş geldin Umut. Yine getirmişsin tavuğu işte. Tabii usta.
Verildi ya ceza.
Ay kapat. Şöyle kapat hatta kitle diyeyim. Ağzını kapa. Burası arkadaşlar.
Anne.
Ağzını kapa. Basit bir limonata.
Şansıma da ki çıka çıka tatlıcının dediği çıktı.
Arkadaşlar şimdi bu aracı benim görevim yüksek maaş alıyorum. Benim görevim bu araçların lastiğini söküp plaka söküp şu farları sökeceğim. Aylık yüz T L alıyorum. Bu yani
Ha.
değil.
En iyi tatlı şey. Tatlıcı buldum.
Bakın.
Temin de temin de. Bizim arkadaşla konuşuyordum. Dalga geçtim. Kuzeniymiş o. Bana kuzenini fotoğrafını gördüm. Bunun yaşı kaç kaç diye bilmedim. O da bana bunu fırlattı attı. Ben ilk başta profiline baktım. Dedim yok ben buna bu değil dedim. Diğerini dedim.
Ondan sonra dedi sen dedi ben kızdan dedi ben dedim konuş sen dedim böyle kız istek attı.
Şunu al, şunu al. Şunu tak. İki saat sonra.
Tamam kardeşim sana yazacak o sana dedi. Sen konuşun dedi. Artık kendine karışma dedi. Pezevenk yapamam fazla dedim.
Arkadaşlar siz orayı bir dinlemeyin.
Bana yolladım.
Yoksa ben birazdan abim kemiğini kıracağım zaten. Biraz daha susmazsa. Arkadaşlar ben oraları CapCut'tan keseceğim. Abimin yaptığı için bizim kanalımızda küfür her zaman olmayacak.
Ama kız bana. Ana on yedi.
Arkadaşlar. Ali.
on beş gün sonra mı ne dedi? on sekizine giriyorum.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Öyle dedi. on beş gün sonra on sekizine giriyorum dedi.
Ağzını kapat. Desin doysun. Kana kana. Arabamın ha, neyse. Arabamın içine vurdu. Nasıl da yanladı benim Tofaş.
iki bin yedi kaç oluyor ana? iki bin yedi
Benim Tofaş. Nasıl da saplar kara kızlara. Ne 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 ne. Double T double T double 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 K double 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 K.
beş ay, beş ay sonrası.
Yanlama mekanındayım.
Var mı ana beş ay daha?
Full fest kas kas takarım takar takar tak. Benzinim bitti yolda. Kaldım ama nasıl? Bir gaza bastım. Araba patladı. Nasıl da yedi doydu doydu. Arabayı yapalım, gezelim de tozalım. Parayı aldım, kardeşimi aldım, gezmeye başladım. Uuu, dürürü. Ağzını kapat, yesin dolsun, kana kana. Arkadaşlar sese bakın. Niye bakın bu olsun? Hatta göstereyim arkadaşlar sesi, bir daha basayım.
İki yaşta bir şey olur mu?
Arkadaşlar gördünüz sesim bu kadar.
Hı? İki yaşta bir şey olur mu? Sen
Babam ben de büyük gibi.
Egzozu açtım. Bu da ne egzozu? Öbür egzoz çok güzel değil mi?
Ee, ablam da Enes'ten de büyük.
Bakın. Bakın bakın.
Bu hafta da Gülce alıp başlamadı.
Arkadaşlar şöyle.
ana şey var.
Evet.
Senin gözü bunun bir tane dizi var.
Bugün kaldı.
Değil yarın.
Perşembe ya. Yarın mı?
Perşembe yarın değil mi?
Bugün çarşamba akıllı.
Ya yarın.
Çarşamba diye açtım da şeyi başlamadı. Bir hafta mı ceza aldı bu çocuk on günde?
Kesin on gün almıştır. Kesin on beş tatilde açarlar ama. Arkadaşlar Sahipsizler dizisini bilenler bize bir yorum atsın ya kanalımıza. Arkadaşlar günümüz bu kadardı. Şimdi bekle bir canlı yayın. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmek isterseniz aşağı e, ben zaten yazarım video sonunda. Oradan e, iki hesabımdan birini takip edebilirsiniz. Yani bir dakika şöyle as bak şuraya basıyorum. Day dediğim yani gündüz demek arkadaşlar. Bilmeyenler için yine söylüyorum. Koyacağım yani koyacağım dediğim Instagram hesabımı koyacağım. Oradan gidip ulaşabilirsiniz. Goodbye. Şöyle bir hareketlerime de bakın. Yine baş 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 paranay yine baş si bari ready bo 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 paranay para para paranay para para. Hop sana bu. Bye bye. Arkadaşlar pardon bir çıkıp oldu. Oraya.
Buralarda patlar geceleri, mahallenin bebeleri, haplar falan o dolaplar bir dönemedi. Hızlıyız dayı, gözler bizi göremedi. Bırak gözü, kendi gölgem bile çözemedi. Varsa çiçek yapıştır içek, baktım manita kaşar siktir içek. Gene patlıyor ortam, para benim ortam, emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Kafamız güzel olabilir ama gene de hep dikkat edeceksin kelimelerine. Bizde yalan yok, dobra dobra, alfa iki sıfır anakonda kobra. Fazla soru sorma, kendini yorma. Sizin gibileri yerler bizim orada. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana yavaş cana, abrakadabra aram para. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana yavaş cana, Abrakadabra aram para. Dubai, Nusret, Steakhouse, biftek. Bravo lan adama, helal olsun yapana. Selam söyle babana, mahallenin abileri. Biz severiz kiralık Ferrari'leri. Tabii ki canım benim, bu benim alın terim. Kefen cebi yok, hedefim bir milyon. Hızlı hayat hep gizli kapaklı. Şansımı aradım, yüzüme kapattı. Fitne fesatlık, derin nefes al, şimşek gibi çak. Biznes illegal, biz hep mekandayız. Üstü kalsın, Köksal babaya selam, sen bir kralsın. Gene diskolarda gececi hovarda, buralarda kurşun izleri duvarda. Hadi parla, hadi parla, hadi parla. Barda ya da kumarda, rakı barda. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana, yavaş cana. Abrakadabra aram para. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana, yavaş cana. Abrakadabra aram para.